Yurtta Sulh Konseyi ulusumuz adına yönetime el koymuştur.
Türkiye bu tür ayaklanmalarla bir defa ucuza satılacak bir ülke değil.
Abi kapat. Kapat abi. Sıkı yönetim abi.
Kardeşim, sen parmaklıklar arkasında da olsan özgürsün. Kardeşim, sen prangalara vurulsan da özgürsün. Sen Allah'a bağlandığın zaman sana kölelerin tuzağı ne zarar verebilir ki? Kardeşim, karanlığın ordularını kökten sileceksin ve bununla yeryüzünde bir fecir doğacak. Sen ruhunu fecrin doğuşuna teslim et. O zaman fecrin bizi uzaktan karşıladığını göreceksin. Kardeşim, sana ne oluyor ki savaştan bıkmışsın ve omuzundan silahını atmışsın? Söyle bana, kim fedakarlık edecek ve yaraları kim saracak ve yeniden sancağımızı kim dalgalandıracak? Kesinlikle kardeşim, ben savaştan yılacak değilim. Silahımı da kenara atacak değilim. Şayet kardeşim, ben ölürsem şehidim. Sen de övülmüş bir zaferle devam edersin. Muhakkak ki ben emin bir şekilde yıldızların Rabbi olan Allah'a giden yol üzerindeyim. İster beni affedin, ister beni cezalandırın. Muhakkak ki ben verilen ahde eminim. Kardeşim, benim üzerime ağlarsan, benim kabrimi o içten damlalarla ıslatırsan, ufalanmış kemiklerden kendine meşale oluştur ve ışığıyla yaklaşan zafere doğru ilerle. Kardeşim, biz ölürsek sevdiklerimize kavuşacağız. Rabbimizin bahçeleri bizim için hazırlanmıştır. Muhakkak ki o cennetin kuşları etrafımızda kanat çırpacaktır. Ebedi diyar bizim için ne kadar hoştur.
Ben Ömer Halis Demir, vatan aşığı bir astsubaydım. O gece komutanım aradı ve bana sonunda şehadet olan bir görev verdi. Geliyorlardı. Hainler makamı ele geçirecekti. Vatanı ele geçireceklerdi. Vatan namustu. Bir an bile tereddüt etmedim, silahıma sarıldım ve baş haini alnından vurdum.
Ben Zeynep Sağır. otuz sekiz yaşında özel harekat polisiydim. İki ay önce geldim Ankara'ya. Şehadetime gelmişim aslında. Bilemezdim. Canımın iki yarısını bırakıyorum size. İki öksüz çocuğum da size emanet, vatan da size emanet artık.
Ben Ahmet Özsoy. Gölbaşı'nda TürkSat kampüsünde görevliydim. T R T'ye baskın yaptıklarını öğrendim. Arkadaşlarımla birlikte iş makineleri yardımıyla T R T'ye giden yolu kapattık. Fakat hainler helikopterlerle girdiler içeriye. Bir saat direndik. Makineli silahlarla taradılar bizi, vücudumdan tam elli mermi çıkardılar.
Ben Hüseyin, özel hareket polisiydim. Evliydim ve bebek bekliyorduk. on beş Temmuz sabahıydı. Babama torun müjdesini verdiğim. Dedim ki bana bir şey olursa çocuğum sizlere emanet. Yavrumu babama emanet ettiğim günün akşamına hainler tarafından bombalanarak şehit edildim.
Ben Abdullah, daha on beşindeydim. Hani diyor ya türküde, hey on beşli diye. Çanakkale'de şehit olan on beşlikleri duyunca ürperirdim hep. Ne mutlu bana. Ben de onlardan biriyim artık. O gece babamla birlikteydim. Babam da ben de şehit olmuşuz. Babacığım, yine mi beraberiz?
Ben Can Kılıç. Ben de on beş yaşındayım. Beni de o gece şehit ettiler. Annem inanmamış, hala kapıdan içeri girmemi bekler dururmuş. Bekleme anne, ben artık şehitler ordusundayım.
Ben Mete Sertbaş, muhtardım. Darbenin sivil şehitlerindendim. O gece sokağa fırladım. Darbeci bir yüzbaşı gördüm. İkna edecektim onu. Yanlış yapıyorsun. Halkın silahını halka doğrultma diyecektim. Döndüremedim yanlışından. Silahını ateşledi ve beni şehit etti.
Darbeciler tarafından şehit edildim. Ama ölmedim ben. Eğer benden sonra vatanınıza kastetmek isteyenler olursa sakın ha namusunuzu çiğnetmeyiniz. Eğer çiğnetirseniz işte ben o gün ölürüm.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihi Türk milleti için karanlık bir olaydır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti üzerinde büyük izler bırakan, tarihimizde kötü günlerde anımsayacağımız önemli günlerden birisi olarak tarih kayıtlarında yerini almıştır.
Türk milleti on beş Temmuz'da bir kez daha demokrasi destanı yazmıştır.
Asil Türk milleti damarlarında akan asil kanın gücü ile devasa tankların üzerine gözlerini karartıp o gün yürümüştür.
O kanlı gecede Türk milleti din, dil, ırk ve mezhep ayrımı yapmaksızın el ele verdi. Tek amaçları vatan idi, bağımsızlık idi, demokrasiydi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrasi demektir ve demokrasinin gerçek sahibi Türk milletidir.
Halkın gücünün üstünde hiçbir güç yoktur. O karanlık gece halkın ortak duruşuyla aydınlığa kavuşmuştur.
Gerçek demokratik ilke hiç kimsenin halkın üzerinde bir güce sahip olmaması demektir.
Türk halkı iman gücüyle demokrasisine sahip çıkmıştır.
Yine Türk milleti değil miydi Anadolu'nun dört bir köşesinde düşmanla dişe diş mücadele edip şehitler veren?
Ancak Türk milletinin tek bir kılavuzu vardı. Vatan uğrunda ölen varsa vatandır.
on beş Temmuz darbe girişiminde Türk milleti vatana bağlılığını bir kez daha göstermiş ve tarih tekerrür etmiştir.
Bir öldüğünde bin doğan Türk milleti ölmedi daha. Bir kez daha kanıtladı gücünü. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilelebet muhafaza ve müdafaa edeceğinin sözünü bir kez daha verdi.
Demokrasilerde çare tükenmez. Ama demokrasiye karşı gelenler işte o gün tükendiler.
Kendini aydın sanan canavarların gerici sandıkları halkla savaşıydı on beş Temmuz. Ama o günler geride kaldı. Zafer artık daima demokrasinin.
Onları bir araya getiren vatan sevgisiydi. Gelecekti çocuklarına bırakacakları. Ezildiler, kurşunlandılar. Kimi bacağını, kimi kolunu kaybetti. Kimi ise vatanı bize emanet edip şehit oldu. Polis, asker, sivil, onlarca şehit verildi bir gecede. on beş Temmuz o en zor, o en karanlık gecede kazındı tarihe. Onlar milli iradenin koruyucuları. O destanın hikayesini kanıyla, canıyla yazan kahramanlar. Söz konusu vatansa gerisi teferruattı onlar için. İleri atılıp dönmeyi düşünmeyen kahramanlardı onlar.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Kız kardeşimin gelinliği Şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgenle bana da, bana da yer ver.
Çok zor bazen avaz avaz susmak, saklanmak kendine, kendinden vazgeçmişken. Çok zor bazen belkiler biriktirmek ve sana tutunmak, hem de sana rağmen. Üşürsen söyle hemen, içimin camları kapansın, bıraktım öyle kalsın. Bizim gibi darmadağın. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hiç ağlamadım, ağlamadım, alıştım susmaya. Beni sevmediğin zamanlarda alıştım susmaya. Hala soğuk, soğuk hala, alıştım susmaya. Çok zor.